Şimdi N X ile, e, N X'e başlarken e, hayati bilgileri on yedi on sekiz videodur gördük. Şimdi e, V C S kısmımız tamam. Referans set diye bir bölüm var aslında burada ama bu daha çok montajla ilgili. Bunu o zaman göreceğiz. Şimdi artık e, ufak tefek gördüğümüz bütün komutlarla, gördüğümüz bütün hayati bilgilerle e, ufak tefek bir çizim yapmaya başlayalım bakalım. Şimdi çizimle alakalı e, bizim göreceğimiz seçenekler curve kısmında öncelikle iki boyutlu çizi, e, çiz, çizimler var. Ama ilk önce şey yapalım. E, mevcut olan şu an ekrandaki parçayı kapatalım. Sıfırdan açalım. Sıfırdan biz çizim yapacağız. Şimdi new diyorum buradan. <clears throat> Burada şimdi biz ne yapacağız? Modelleme yapacağız. Bu kısımları videonun en başında anlatmıştık. Ee, buraya projemize isim veriyoruz buradan. Mesela e, N X on iki iki D. Evet. N X on iki iki D. İki boyutlu çizim. OK dedim. Şimdi bizim normal şartlarda kullanabileceğimiz iki tip eğri grubu var. Bunlardan bir tanesi curve kısmındaki üç boyutlu e, curve kısmı, diğeri de sketch bölümü. Genelde ağırlıklı olarak sketch daha pratiktir. O yüzden sketch kısmından başlayacağım ben de. Bunun öncesinde e, curve kısmında e, görünürse iyi olur ama curve kısmı biraz daha e, üç boyuta yönelik olduğu için ilk başta biraz karmaşık gelebilir. Yani çizim yapabilme adına e, sketch'i görelim ilk başta. Sketch oluşturmak için ilk e, birden fazla yöntem var N X'te. Bir bizim Direct e, Sketch dediğimiz bir yöntem var. E, bir de Direct Sketch'in dışında Sketch, e, direkt Sketch kısmına geçtiğimiz bir bölüm var. Örneğin e, Sketch komutunu tıkladığım zaman bir düzlem oluşturma seçenekleri geliyor karşıma. Ben şimdi bir çalışmaya başlayacağım. Bir çalışma yapmaya başlayacağım ama hangi düzlemde başlayacağım? Hangi sayfa üzerinde başlayacağım düz, e, işleme? Buradan herhangi bir düzlem seçebilirim veya buradan düzlem oluşturma kısmından yeni plane'ler, yeni düzlemler oluşturarak çalışacağım düzlemi belirleyebilirim. Ya da on path yöntemi var. O da herhangi bir eğrinin ucuna dik olacak şekilde düzlem oluşturur. Orada çalışmamızı sağlar. Biz on plane diyoruz. Herhangi bir işlem yapmadan OK dediğimde X Y düzlemini karşımıza getirir. Ve biz şu anda aslında Sketch modülünde olmamıza gerekirken Modeling bölümündeyiz. Yani bizim diğer katılama komutlarımız da var. Aynı zamanda Sketch komutlarımız da aktif.
Bir de bizim S S Sketch modülümüz var. O da şöyle göstereyim. Sağ tuş yaptım. Ya, ya da e, normalde çok sık kullanılmasa da Sketch modülündeki düzenlemeleri Sketch modülüyle yapacağız. Burada bakalım nerede? Burada var mı? Ya, ha, şurada. Çok gerekli değil aslında ama e, bu aslında S S bizim Sketch modülüne geçmemizi sağlayacak. Bakın seçtim. Şu an Sketch modülündeyiz. Görüyor musunuz? Ve diğer bizim katılama komutlarımız şu an pasifize oldu. Tamamen Sketch'te kullanılacak komutlar geldi. E, zaten en, en üstte de Sketch diye görüyoruz. Sketch kısmında burada e, düzenleme yaptıktan sonra herhangi bir iki D tasarımı bitirdikten sonra Finish Sketch deyip çıkıp ardından eğrimize beraber oluşturduğumuz, oluşturduğumuz çizgilerle katılamaya geçeceğiz. Burada sırasıyla komutları görelim. İlk komutumuz profil komutu. Profil komutu aynı anda hem doğrusal çizgiler hem de yaylar çizmemizi sağlayan komut. Klavye kısa yolu Z'ymiş. Komuta tıkladığımızda böyle bir menü açmaz bize. Sadece bu şekilde iki pencereli bir bölümden oluşuyor. Bunlardan bir tanesi object, object type kısmı, object type, yani doğrusal çizgi ve yay yapma. Diğeri ise input mode. Yani bu da input mode'da da koordinat e, belirliyoruz. Koordinat girerek e, çizim yapıyoruz. Çizerken aslında hiç dikkat bile etmiyoruz aslında ama e, bilin diye söylüyorum ben sadece. Bizler ilk başta başlangıç için başlangıç noktamızı, yani çizgiye başlan, başlama noktamızı e, başlamamız ve belirtmemiz lazım. İstersen buradan değer girebilirim ya da şöyle rastgele bir yerden başlıyorum. Birinci noktaya tıkladıktan sonra input, input mode artık distance moda geçiyor. Ee, burada da tanımlama giriyorsunuz. Yani distance dediğim mesafeleri belirliyoruz. Çizginin açı değerlerini vesairelerini girdiğimiz kısım. AutoCAD'deki gibi diyebiliriz aslında. Eğer akıllı yakalama seçenekleri varsa şu anda mesela bir dik çizgi çizeceğim. Bakın yüz milimetre ve kırk beş derece. Bakın AutoCAD'deki gibi yani tab tuşuna bastığınız zaman geçiş yapıyordunuz. E, profil komutunun özelliği e, ucuca çizgiler çizilmesini sağlar. Komuttan hiç çıkmadan. Örneğin ben bunu diyelim ki dik çizmek istiyorsam bakın yardımcı geometri, yardımcı e, kesik çizgiler geliyor, görüyor musunuz? E, buradan mesafe girerim. Mesela yüz diyelim. Niye böyle bir çizim başlattım bilmiyorum ama <laughs> e, neyse. Aynı şekilde snap'ı kullanarak e, yani şu ha, ha, hattı alamam. Bir dakika.
Bir dakika. Normalde tam bu karşıdakinin doğrusuna geldiğim zaman bana vermesi lazım onu ama tabii ben e, düz bir şekilde çizime başlamadığım için vermiyor. Şimdi bunu yüz yaptığımız zaman yüzde bunu sınırlıyor. Ee, en son açıyı belirliyorsunuz ve en sonunda çizimi de kapattığınız zaman hala çizmeye devam ediyorsunuz ama escape dediğiniz zaman çizimden çıkarsınız. Şöyle sildim bunları. Birinci noktam tanımlandı. İkinci noktamı seçtim. Ee, eğer ucuca ekli olmasını istemiyor isek E S C'ye bir kere bastığım zaman e, son noktadaki ilişkiyi kopartır ama komuttan çıkmaz. Ben bu sefer başka bir çizgi çizmeye devam edebilirim. Böyle tek tek çizgi de çizebilirim. Her seferinde tabi E S C'ye basmam gerekir. Ya da birinciyi seçtim. Tıkladım. Eğer orta tuşa bir kere tıklarsam, orta tuşa bir kere tıkladığımda komuttan çıkmaz. E, ama çizgiyi kopartır. Komuttan çıkmaz ama çizgiyi kopartır. E, şimdi böyle çizdiğim her çizgiye otomatik olarak bir ölçülendirme tanıyor, e, tanımlıyor. Bunu tanımladığı kısım şurası. Mesela ölçüleri görmek istemiyorsanız buradan yapıyoruz bu ayarları. E, buradaki Continuous Auto Direction, Direction evet, Dimension'mış diye bir bölüm var. Bu şu anda işaret. İşareti kaldırdım mesela. Bunları gelip siliyorum. Eğer bu işaretli olursa zaten şöyle olacak. Silmeye kalktığınızda diyecek ki sen diyecek e, otomatik olarak ölçü istiyorsun. Bir de onu silmeye çalışıyorsun. Ne yapıyorsun? Kendine gel diyor. <laughs> e, şimdi bundan sonraki çizdiklerimizde bu özelliği kaldırdığımız için bundan sonraki yaptığım çizimleri, çizimler e, karşıma gelmeyecek ve böylelikle kalabalıktan kurtulmuş olacağım. Beni rahatsız ediyor bu şeyler. Çünkü ben genelde bunları hep kaldırarak çizim yaparım. Şimdi şuradaydı o da. Tekrar göstereyim. Continuous Auto Dimension diye bir seçenek var. O bu. Aktif ettiğimiz zaman e, bir önceki yaptığım çizimdeki ölçüler de buraya gelir. Mesela ölçüleri kapatalım buradan. Kapattığım zaman da bakın oradakiler gitmiyor. Tekrar silmem gerekecek. Mesela ben ölçülendirmeleri silmek istiyorsam e, oradan geldim, Dimension'ı seçtim seçim filtresinden ve delete dediğim zaman hepsi silinir. E, mesela e, diyelim ki Rapid Dimension kısmına geliyorum. Direkt seçeceğim ve diyorum ki şu uzun şu ölçüm yüz milimetre olsun. Açısını verelim.
yüz on beş derece olsun. Daha sonra ölçü de verebiliyorum yani. Mesela ölçü verdiğimiz zaman böyle kaymalar oluyor. Bu kaymaları nasıl önleyeceğiz? Veya neye göre e, değiştireceğiz? İlişkiler falan tanımlayacağız bunun için. Orasına geleceğiz daha sonra. Profil komutu birinci noktayı tanımladım. E, birinci çizgimi. Şimdi dedim ya aynı zamanda bu yay da çiziyor. Bakın buradan yaya geçtim. Bakın direkt yay, radius yapıyorum yani bir nevi. Çizdim. Yaya geçtim. Aşağı doğru indiğimde aşağıya, yukarı doğru çıktığımda ise yukarıya doğru yapar yayı. Sketch'in mantığında şu vardır. Bu sketch zaten taslak demektir. Siz böyle e, kaba taslak çizersiniz. Daha sonra ölçülendirme komutunu kullanarak e, istediğiniz şekli verebilirsiniz. Yani daha sonra bu çizime ölçülü tanımlaması yapabiliyoruz. Her seferinde bu tarafa git gel olmasın diye şunu yapabilirim ben. Mouse'un sol tuşunu basılı tutarsam eğer ve hareket ettirirsem bakın kendisi otomatik olarak yaya geçer. Basılı tuttum, hareket ettim, line'a geçti. Bakın çoğu kişinin bilmediği bir özellik bu. Mesela böyle değil de ucundan devam etmesini istiyorum. Şu an böyle olmasını istemiyorum. Mesela yani şuradan böyle devam etmesini istiyorum. Olmuyor. Bunu nasıl engelleyeceğiz? O da şöyle ucunda bir daire çıktı yani. Bakın dairenin içine girip buradan çıkarsam böyle, içine gelip buradan gidersem böyle yapar. Görüyor musunuz? Bunu çoğu kullanıcı bilmez ama artık bu video sayesinde biliyor. Ee, güzel bir özellik. Her seferinde yukarı gidip işte radius mü neydi falan da seçmenize gerek kalmaz. Mouse'u basılı tutup hareket ettirdiğiniz zaman e, yaya dönüşüyor zaten. Basılı tutup hareket ettirdiğim zaman mouse'umun sol tuşunu yaya geçiyor. Git gel olmasın diye. Bütün bunların hepsi şu yukarıdaki pencereye git gel olmasın diye. Yani her seferinde oraya gelip gidip geleceğim yani. Ona gerek kalmasın diye mouse'un sol tuşunu basılı tutup hareket ettiriyorum. E, düz çizgi oluyor veya e, yaya geçirebiliyorum. Şöyle gibi. Bir kere tıkladığım zaman ilişkiyi koparıyor ve devam ediyorum. Mesela kopuk ilişki bir kez daha orta tuşa basarsam komuttan çıkıyor.
Bir de line var. Line da aynısı. Arasındaki tek fark ucuca ekli değil. Tıkladığımız her yere mouse'u çekip e, sürükleyip bıraktığımızda her seferinde çizim yapar. Ama her seferinde de komuttan çıkar. Her seferinde tıklamak gerekiyor sol tuş ile. Buradaki kısım e, ilişkilerle alakalı. Şu anda ona bahsetmeyeceğim. Daha sonra bahsedeceğim onu size. E, line komutu da birinci noktaya tıklayıp ikinci noktada işte parametre kısmında e, açı vererek ucuca e, çizimler yapar. Açıkçası arasındaki profille line arasındaki fark bu. Hepsini seçtim ve direkt dedim, sildim.